Merhaba arkadaşlar. Bugün elimizde bir aydır duran ve şu an için genel durumu yüzde üç artıda olan T M P O L yani TMPOL Polimer Plastiğe bakacağız. Şimdi emir geçmişine baktığımız zaman biz bunu on dokuz Temmuz günü kırk iki altmış dörtten almışız. Bir aylık geçmişine baktığımızda gördüğünüz gibi kırk iki altmış dört şu civarlarda bir yerlerde on dokuz Temmuz. O günden sonra aslında bu yedi sekiz dokuz Ağustos'ta bir yüzde on yedilik bir artış imkanı vermiş. Ve şurada bir yüzde on ikilik ve şurada da bir yüzde onluk bir artı vermiş. Ve biz bu üç yükseltiyi de kaçırmışız bir aylık periyotta. Aslında bu yüzde on yedilik artıyı yakaladığımız zaman satsaydık iyi olurdu. Fakat biz yüzde yirminin üstüne çıkınca dikkate aldığımız için bundan sonraki süreçte belki de hisseleri yüzde ondan sonra yüzde on yirmi aralığında da satabiliriz diye düşünüyorum. Bunu bir ay beklediği için aslında satıp çıkmak gibi bir durum da olabilir. Fakat eksi de olmadığı için ve bir günlük grafiğinde de şu anda bir yüzde ikilik düşüş var. Haftalıkta yüzde iki artıda, aylıkta yüzde yedi artıda. Bunu biraz daha bekletip, e, fakat şuradaki aylık grafiğe tekrar dönelim. Bu şekilde bir yüzde on on beş artı verdiği anda T M P O L'den çıkmak lazım diye düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte de aslında bu alınabilir mi? Alınabilir. Yani şuradaki kırk ikiden aldığımız, kırk iki altmış dörtten aldığımız hisse şuralarda gördüğünüz gibi bakalım kırk sekizlere kadar çıkmış durumda. Bu da yüzde on beş civarında bir artı yapıyor. Bu da bizim için aslında bu bir aylık süreçte, yani iki haftalık periyotta güzel bir artı. Biraz daha dikkatli takip etmemiz gerekir diye düşünüyorum. Şu an için satış emri vermiyorum ama gün içerisinde yüzde onlara falan yaklaşırsa satış emri verebiliriz.